Atatürkçülük diye de bir laf olamaz. Ne demek? Yani ne demek Atatürkçülük? Din mi bu? Bu din mi? Yani şimdi evet mesela devrimler, ha, bazıları iyi bazıları falan. E şimdi mesela şapka devrimi. Ya kardeşim şapka devriminden sonra şapka modası kalktı batıda. <laughs> Şapka giysen gülerler adama. Kalmadı. Hala kanunda var galiba. Duruyor.
Duruyor.
E şimdi yani yok işte onu hala kullanıyorsun etmiyorsun falan, Atatürkçüsün değilsin falan. Bunlar palavrası. Osmanlı'nın geldiği yerde adalet oluyordu, düzen oluyordu, can mal güvenliği oluyordu ve herkese de hangi milletten ırktan olursa olsun hepsine eşit insanca muamele edilip onlar da kalkındırılıyordu her gittiği yerde. Onun için bak gene bir kitapçının önünde, dışarıdan parayla beslenen bir kitapçının cam mekanında Osmanlı'ya bir sayfa küfürname gördüm. Tarihine küfrettiren millet tarihten silinir. Sen bizim ne Osmanlı atamıza ne Selçuklu atamıza, ondan sonra Atatürk devri tarihimize küfür ettiren millet, buna göz yuman millet tarihten silinmeye mahkumdur. Ondan sonra Osmanlı'ya çullanmaya başladılar. Bir sürü yalan, iftira filan. Niye? Çünkü bir milleti kökünden, atalarından, geleneklerinden, tarihinden koparırsan o milleti yok edersin. Bunu yapıyorlar. Osmanlı'nın, Selçuklu'nun da olduğu her yerde, Orta Doğu'da, Balkanlar'da devamlı barış olmuştur.